Merhaba arkadaşlar, yeni bir kaydımıza başlıyoruz. Doom Dark Ages'te sağda yazan gizemleri buluyoruz. İlk bölümdeyiz. Gizemlerin içinde toy oluyor, oyuncak oluyor vesaire oluyor. O yüzden sadece gizemleri kayıt altına alacağım. İlk bölüm buradan başladınız, buraya geldiniz. Şurada size eldiveni veriyor. Burada eldivenle birkaç kişiyi öldürmenizi istiyor. Benim suratım buraya dönük şu anda. Şöyle bir alanda görev yapmanızı istiyor. Tanıtım bir nevi. Hani üçlü combo yaptıktan sonra eldivenle şu kapı açılıyor. Bu kapı açıldıktan sonra ana gideceğiniz yer burası zaten. Solda buraya kıracağınız bir alan var. Gizli bölge bulundu. Bulduk. Birinci bir gizli bölgemiz burası arkadaşlar. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Lokasyon olarak burada. Şöyle gösterecek olursam. Bir sonraki gizli bölgeyle devam edelim. İkinci gizli bölgeyle devam ediyoruz arkadaşlar. Lokasyon olarak buradayız. Hikayeye devam ediyoruz. Burada oyuncağın olduğu yerdeyiz. Gizli bölgemiz orası ama onun için de şu mavi anahtarı almamız gerekiyor. Bölge burası. Tabii karşılaşma yaşıyorsunuz. Buradan devam. Öğretici hala devam ediyor. Burada köyde öğreticiyi tamamlamak için bu yeşillere şey yapmanız lazım. Counter yapmanız lazım. Cehennem dalgası atacaklar size. Neredesiniz? At. Bir, bir tane daha lazım. At. Öğreticiyi bu şekilde tamamladıktan sonra solumuzda yol var. Hala kapanmadı mı? Adam mı var? Yo. Ha, burada. Burası açılıyor. Buradan aşağı atlayacağız tabii sonraki için. Gideceğimiz yer burası. Anahtarı almak için devam ediyoruz. Ya burada da bir boss maceramız var.
Bunu da indirdikten sonra buradan içeri.
The cultists are traitors.
Anahtar burada.
He's at ground zero. Key located.
Mavi anahtarı buradan aldık. Gideceğimiz yer hemen şurası. Sol tarafı kırarak atlıyorsunuz. İlk burada kapıştığınız yere geliyor. Ana mekana. Arkanıza dönüp mavi anahtara gittiğiniz yola tekrar gidiyorsunuz. Zaten yerini ilk başta da göstermiştim. Burada sağda ikinci gizemimiz yer alıyor. Gizli bölge bulduk. Haritada da gizemler altıda iki oldu. Bir sonrakiyle devam edelim. Lokasyon olarak burada bu şekilde çözebilirsiniz. Bir sonraki gizemle devam. Gizem lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritanın bu kısmındayız. Buradan geldik. Burada bir savaş alanımız vardı. Soldan devam ettik. Burada da bir savaştı verdik. Bu aradan geçip buraya geldik. Burada taramalı gibi bir silah veriyor. Böyle bir alandayız. İlk olarak şu sağ tarafa gideyim. Burada şöyle bir yer var. Şurada da kapı var. Harita olarak bu kısımda. Yani geldiğimiz yerin altına gideceğiz. Şurada kapıyı görürsünüz. Ya buraya nasıl ulaşacağım derseniz bu şekilde. Buraya geldiğinizde silahı aldığımız yer sağ tarafı koşarak oraya zıplıyorsunuz. Buraya gizli bölge bulundu. Haritada altıya üç. Bu şekilde gizli bölgeyi bulabilirsiniz. Burada kapışmanız gerekiyor. Gelen arkadaşlarla <laughs> tek tuşla indirebilirsiniz. Buradan da silah bölümünü açabilirsiniz. Gizli bölge bu şekilde. Bir sonrakiyle devam edelim. Yani buranın altı. Bir sonrakiyle devam. Gizli bölgeyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bir öncekini şu sağdan atlayarak aşağı almıştık. Gene burada silahı aldığımız yerdeyiz. Bu lokasyondayız. Bir önceki şuradan aşağı atlamıştık. Burası için de sol taraftan şuradan aşağı atlama yeri var. Buradan atlıyorsunuz. Böyle bir mağara. Oyuncak gözüküyor zaten. Bu şekilde ulaşabilirsiniz gizli bölgeye. Gizli bölge bulduk.
Lokasyon olarak burada bu şekilde ulaşabilirsiniz. Gizem altıda dört oldu. Bu kayıtta sadece gizemler yer alacak. Şöyle gösterecek olursam burası. Bir sonrakiyle devam edelim. Gizli bölgeyle devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada geri geldik. Şu sol tarafta şurada pembe anahtar var. Yani yeri gizli falan değil. O yüzden kayıt altına almadım. Sol tarafa gittiğinizde burada silahı aldığınız yerin üstünde şuradan girip üste çıkıyorsunuz. Hani bir zorluğu yok. O yüzden kayıt etmedim. Sonra ilk kapışma alanına geldiğinizde burada zaten pembe anahtarlı yeri görmüşsünüzdür. Burayı açtığınızda da gizli bölgeye buldunuz diyor. Haritada ilk kapıştığınız alan gizemler altıda beş lokasyonu burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Gizli bölgeyle devam ediyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu gizemler yazıyor sağda ama yani gizli bölgeyi buldum diyor gizemi çözünce. Lokasyon olarak buradayız. Oyunun son boss'una doğru giderken burada da bir karşılaşma yaşıyorsunuz. Adamlar geliyor, indiriyorsunuz. İndirdikten sonra şuradaki kapı açılıyor. Şurada da zaten kodeks çıkıyor. Şöyle bir alan. Sağda da şeyler dövüşüyor, devler. Buradan içeri girdiğinizde sağdan yukarı çıkıyorsunuz. Bizim elemanlar burada. Gizli bölge bulduk sağ tarafta. Böylelikle altıya altı gizli bölgeleri tamamlamış olduk. Lokasyon olarak burada şöyle bakacak olursak burada kapıştıktan sonra son boss'a gitmeden buraya geldiğinizde gizli bölgeyi buluyorsunuz. altıda altı bu şekilde gizli bölgeyi bölgeleri bulabilirsiniz. Bu birinci bölümde arkadaşlar. İkinci bölümle ayrı bir kayıtta alacağız. Onları da o şekilde devam edelim. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın.